Evet, herkese tünaydın, günaydın. Bugün Eskişehir'e geldik.
Motorla gelmeyi istiyorduk ama Merve dedi ki az havalar soğusun sonra gideriz dedi. Havalar soğuyunca da motorla gidilmez, totomuz donar dedi.
Evet.
O yüzden hızlı trenle geldik.
Değişik bir tecrübe.
Daha doğrusu hızlı olduğu iddia edilen trenle geldik.
Evet ya, 4 saat sürdü. Evet. Şimdi Sazova Parkı'na giriş yaptık.
Güzel bir park burası. Beğendik.
Ama birçok yasak var. İşte evcil hayvanla girilmiyor. Bisiklet falan binilmiyor.
Evet.
Öyle kuralları var.
Özellikle evcil hayvan yasağı saçma gibi dursa da şaşırmıyorum. Gerekiyor çünkü. Hayvanlardan dolayı değil bu arada.
İnsanlardan dolayı. <laughs>
Evet.
Burasını çok güzel yapmışlar. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Güzel bir şehircilik örneği. Eskişehir gerçekten Türkiye'nin illeri arasında. Bu şehrin oluşmasında emeği geçenleri tebrik etmek lazım tabii ki.
Kesinlikle. Bu parka giriş bu arada ücretsiz ama parkın içindeki gemiyle şatoya giriş ücretli.
Bence mantıklı bir politika.
Girdik hayvanat bahçesiyle su altı dünyasının girişi aynı yerdenmiş.
Biz su altını hedeflemiştik.
Evet.
Hayvanat bahçesiyle birlikte paket olarak gezebiliyormuşuz.
<laughs> Hediye geldi hayvanat bahçesi bize.
Evet. Ücretleri 2024'ün sonlarındayız. 90 lira tam, 50 lira da öğrenci biletleri.
Bence gayet makul fiyatlar.
Yani makul. O zaman
Su altı dünyasıyla başlayalım.
hadi gidelim.
Sualtı müzesinden çıktık. Çok büyük değil.
Evet, küçük. Bir de kalabalık.
Ama çok kalabalıktı.
Tabii cumartesi diye herhalde.
Ama güzeldi. Evet.
Şimdi de hayvanat bahçesinin içine dolaşacağız. Biraz da buradaki hayvanlara bakalım. Şimdi hayvanat bahçesini dolaştık. Hayvanat bahçesi güzeldi. Çok büyük değildi. Papağanları çok sevdim bu arada. Çok çeşit papağanlar vardı, renkli renkli. Onun dışında aklımda kalan başka ne vardı?
İşte su altı.
Mirketler vardı. Hayvanat bahçesinin içinde mirketler, onlar güzeldi. Çok çeşit hayvan çeşitliliği yok. Su altı güzeldi ama çok büyük değildi. Su altının zaten ücretlerini sen söylemiştin.
Evet.
Gelecekseniz de hafta sonu bence gelmeyin çünkü fazlaca bir kalabalık var.
Venedik olsa beğenirsiniz.
İşte gondola gidiyorlar bak.
Ama burası Eskişehir.
Havayı fazla karartmadan birazcık burada yürüyelim dedik. Hava da soğuk çünkü. Burası bayağı hareketli, canlı, cıvıl cıvıl. Birçok mağaza, dükkan, kafe, restoran, her bir şey var.
Eskişehir'i seviyoruz.
Evet. Bu üzerinde bulunduğumuz köprüyü maviye boyamışlar. Az önceki mordu, karşıdaki de yeşil.
Yavaş yavaş Eskişehir'deki ilk günümüzün akşamına geldik.
Evet, ilk günümüzün akşamına geldik. Birazdan Odunpazarı ve araba müzesi. Devrim arabaları.
Günaydınlar efendim.
Günaydınlar. Saat 9.30-10 arası gibi bir şey. Biz yollara düştük.
Biraz önce Odunpazarı'nda devam edeceğiz dedik ama kekledik sizi.
<laughs> Doğru. En son Odunpazarı'nda diye kapatmıştık ama Odunpazarı olmadı. Program değişti.
Şimdi devrim arabasının olduğu yere doğru yürüyoruz. Toplu taşımayla baktık. 10 dakika yürüyüp 8 dakika otobüse gidip 18 dakikada gidiliyordu. Yürüyerek 20 dakika gösteriyordu.
Evet.
Dedik yürüyelim, sabah spor olsun.
Aynen.
Yürüyoruz.
Acayip kalabalık.
Yine çocukların bol olduğu bir zamana denk geldik.
Evet, okul gezisi var galiba birkaç okulun. Bayağı kalabalık.
Yani bizim zamanımızda böyle yerlere getirmediler bizi. Aslında çocukların burada olması güzel çünkü özellikle hikayelerini de anlatmayı başarabiliyorlarsa ne deneyip ne yapamadıklarını, hatta başarmanın eşiğinden dönüp vazgeçmenin sonuçlarını bugün hatıra olarak anmak zorunda kaldığımız şeyleri vazgeçmemeleri gerektiğini çocuklara öğretiyorlarsa en azından kıymetli böyle yerlerde olmaları.
<laughs> Aynen öyle. Bu bilinçle büyümeleri önemli bir şey.
Şimdi şöyle bir arabayı gösterebildiğimiz kadar size bir gösterelim.
Etrafı müsait olduğunca. Evet, şimdi devrim arabasının olduğu yerdeyiz. Bu arabanın adı Devrim. Türkiye'de tasarlanan, üretilen ilk arabaymış. 1961 yılında 24 çeşitli mühendis tarafından üretilmiş. Cemal Gürsoy'un muydu?
Gürsel.
Gürsel'in talimatıyla üretilmiş. Araba yani bakımlı, güzel, hoş.
Bir tek bu kalmış geriye.
<laughs> Evet. Ama çok güzel gözüküyor. Çok beğendim.
Müzeden ayrıldık. Yoğun kalabalık nedeniyle çok fazla orada konuşma fırsatı bulamadık. Sadece şunu ekleyelim. Bu proje devrim arabaları sadece 130 günde hayata geçirildi. Ve sahneye çıktığı ilk yerde de basit hatalarla fiyasko yaşanmasından sonra da ağır bir cezayla tümden rafa kaldırıldı. Bugün hala Türk milletinin içinde uhde olarak kalmış olduğundan yoğun ilgi var. Böyle şeyleri bir daha yaşamayız diye umuyoruz.
Evet.
Burası Modern Odunpazarı Müzesi'ymiş. Şurada bilet satışları oluyor yan tarafta. Bilet fiyatlarını bilmiyorum, görmedim. Bambu Müzesi'ne girecektik. Acayip kalabalık, acayip kuyruk var. Dönüşe doğru bakalım dedik. Boş olursa gireriz.
Evet, şimdi odun pazarının içine doğru atıyoruz kendimizi.
Evet.
Bakalım ne kadar odun var.
<laughs> Burada konaklardan bozma oteller çok var. Biz gelmeden önce otellere baktık. Hatta buradaki otellerden birinde mi kalsak diye. Ama yorumlara bakınca vazgeçtik. <laughs> Daha önce biz böyle konaktan bozma bir otelde Safranbolu'da kalmıştık. Orası çok güzeldi. Hem içi güzeldi, ahşabı falan, yatakları ahşap falan. Banyosu böyle eski banyolardan dolap gibi olan, içini açtığında banyo <laughs> çıkan.
Şey çok komik ya. Dolabın içinden çıkıyor.
<laughs> Evet, küçücük bir yerde. Nostalji bir havası vardı. O yüzden burada da aynı şeyi yaşamak istedik ama yorumlara bakınca vazgeçtik.
Şimdi odun pazarının içine gidip dalıyoruz.
Dalıyoruz. Çiğ börek kokuları geliyor. Odunpazarı gezimizi bitirmiş bulunmaktayız.
Helvalarımızı aldık tabii ki.
Evet, bayağı helva aldık.
Gaza geldik, çok aldık.
Helva dışında bir de burada leblebili kurabiyesi meşhur, onu aldık. Daha önce geldiğimizde ben sevmiştim. Akif pek sevmiyor öyle şeyler ama olsun. Ben seviyorum.
Son girdiğimiz dükkandaki leblebiler fena gelmedi. Biraz şeker katmışlar herhalde.
He.
Yoksa kendisine saygısı olan bir insan leblebi yemez. <laughs>
Aa, <laughs> ne demek istiyorsun sen bana?
Kendine saygın yok senin.
Neden?
Leblebi yiyorsun, yulaf yiyorsun. At mısın sen?
Hayda. Onlar da yemek için yapılan ürünler. Yenir.
Oldu o zaman.
Neyse.
Yine müzeye giremedik bu arada. Balmum Müzesi'ne giremedik. Aşırı sıra vardı.
Felaket bir sıra var gerçekten.
Vazgeçtik yani. Girmedik. Bir gezimizin daha sonuna geldik.
Eskişehir defterini kapatıyoruz.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda bir daha açarız. Belki motosikletle de geliriz.
Balmum kaldı çünkü.
Bamumuna gidemediğimiz için mecbur bir daha geleceğiz.
İki geliştir gidemiyoruz. <laughs> Artık üçüncüsüne geldiğimizde gideriz herhalde.
Sıraya gireriz artık üçüncüsünde.
Evet. Şimdi trenin peronlarına doğru gidiyoruz.
Trenlere yapılan değişiklikle artık sadece kimlik kontrolüyle bilet alınıyor, biniliyor.
Hı.
Ondan öncesinde sadece biletle girebiliyordunuz. Bu suistimallere sebep olduğundan kimlik kontrolüne dönmüşler, iyi yapmışlar bence de.
Aynen. Katılıyorum.
Şimdi peronlara doğru iniyoruz.
Evet.
Bir başka gezide görüşmek üzere. Yakında motosiklet incelemelerimiz de yeniden başlayacak. Takipte kalın.
Evet. Bizde kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.